Arkadaşlar, dostlar, tekrardan hoş geldiniz ve artık sonunda yeni gelen güncelleme ile alakalı gördüğünüz üzere evet paylaşıldı ve gördüğünüz gibi yeni güncelleme hakkında bilgiler paylaşıldığı için biz de bunun incelemesini yapacağız. Ve evet, yarın saat gördüğünüz üzere saat beşte diyor. Abi çok iyi. Ben saat onda falan olur diye düşünmüştüm. Evet, yirmi dokuz Ağustos Cuma günü arası, yani bu aralarda bu etkinlik hani ilki büyük oluyor, diğerleri böyle az az ara ara oluyor ya, onun gibi. E gördüğünüz üzere saat on yedide diyor. Çok iyi abi. Saati cidden çok iyi oldu. Normalde biliyorsunuz ya e, neyde oluyordu? Ya saat on ikide oluyordu akşamın ya da saat onda oluyordu. Şu an bu bizim için çok iyi oldu. Evet, gördük, şimdi bakalım. Galaksi mutasyonu diye bir şey geliyor dostlar. Yani biliyorsunuz zaten yani admin, yani yönetici savaşları savaşıyorlar hem Garden of Grow a Garden'ın yapımcısıyla Steal a Brainrot'un. O yüzden iyi bir yani güncelleme olacağını düşünüyoruz ve admin şans bloğu gelecek ve içerisinde La Grande kombinasyon içeriyor. Yani şansınıza La Grande kombinasyon admin bloğuyla çıkarabiliyorsunuz. Secret'tan daha iyi. Şimdi uzay etkinliği hafta sonlarında hepsi adı gerçekçiliği ve Brainrot'la Galaxy mutasyonu verecek. Galaxy mutasyonu geliyor. Bu kaça katlar bilmiyorum. Rainbow'u gene geçer mi sizce dostlar? Sanmıyorum ya. O kadar çok güncelleme geldi, hiçbir Rainbow'un katladığı, yani ona katlamanın üstüne geçmedi. Ama Galaxy düşünsene on beşe katlıyor böyle falan. Neyse. Sonra yedi tane yeni brain, beyin, yani brain rotumuz var. Beyin yarışı diye çeviriyor. Evet, bir tane efsane var. Geç bunu. Mistiğimiz var. Evet, üç tane Brain God'ımız var. Evet, iki tanesi ne olduğunu söylemiş ama bir tanesini gizli bırakmış. Neden mi bilmiyoruz. Sonra Secret'ları da aynı şekilde gizli bırakmış. Bakın görüyorsunuz. Secret'ların ne olduğuyla ilgili bir bilgi yok elimizde. Sonra evet, yeni yani fuse makinesi için iki tane yeni şey geliyor dostlar bu arada. E, fuse makinesine de iki tane yeni, yani sadece fuse makinesi elde edebileceğimiz brain rotlar geliyor. Bir tane Brain God, bir tane de Secret. Ama evet, Secret'ın yine ne olduğu belli değil. Ayrıyetten Bır este patibum ne ya? Bır bır patibum değil mi bu abi? Ya ne kadar saçma. Evet, admin şans bloğun içerisinde dört yeni brain rot artı La Grande kombinasyon. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Artı yeni dört brain rot diyor değil mi? O zaman bu brain rotlar bunlar hariç desem bak yedi tane burada. iki tane burada. Bunu burada saymadı. dokuz. Burada dört tane. Abi on üç tane yeni brain rot geliyor o zaman. O mantıklı oluyor neyse. Ve içerisinde La Grande, yani beş galiba admin şans bloğunda evet beş tane şansımız var. yüzde yirmilik olarak hangisi gelirse artık. Ama La Grande'den belki içerisinde daha değişik, daha değerli bir brain rot da olabilir. Bunu bilemiyoruz dostlar. Evet, gördüğünüz üzere. Şimdi ben şunu düşündüm. Öncelikle bir oyuna geçelim dostlar. Bu arada özel server olanlar için bir şey diyeceğim. Ben de bunu yapıyorum. Eğer evet dediğim gibi eğer şey olursa mesela etkinliğin gelmesi diyelim ki saat beşte başlayacak ya abi, siz yani gerekirse saat e, dört kırk beş dört kırk gibi girin, ne olur ne olmaz. Çünkü etkinliğin hani olabilmesi için özel serverlarda en-, önceden ben tam geldiği an girdiğim için maalesef ne oluyordu? Ben istesem de istemesem de etkinliği özel serverda yaşayamıyordum. O yüzden erkenden girmeniz lazım. Şimdi dostlar ondan önce şu evet base'imde olan bir brain rotlar toplamadan önce benim niye bu web sesler açık oluyor, ben kapatıyorum abi. Neyse. Şimdi bütün paralarımızı toplayalım ve kullanmadıklarımı bir makineye atalım değil mi? Şöyle seni de toplayalım. Bakın şu lavakalar olsun. Spider'lar olsun. Bu arada Lost Spider'la ilgili bir şey yazmadı, fark ettiniz mi? Onu da gizli mi tutuyorlar acaba? Şu an bunu düşündüm dostlar. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz dostlar? Evet bakıyorum burada mesela bir tane yüz elli K'mız var. Bunu alıyoruz. Şimdi bunları biz bir makineye atalım değil mi? Şimdi bunların hepsini makineye atacağız dostlar. Şimdi ben şunu düşündüm. Abi Los Mateos'u acaba gizli mi tutuyoruz da gelmeyecek? Los Mateos diyorum. Evet biliyorsun Spider'ın da etkinliği geleceği söyleniyordu. Bu Spider'lar o yüzden yani bulabildiğim kadarını aldım. Şunu da koyalım dostlar. Secret gelme şansı yüksek olmaz ama olsun, bir deneyelim değil mi? Ama garanti bir tane brainrot alacağız. Şunu da koyalım şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi başka neyim var? Ne koyabilirim dostlar? Şu dokuz yüz K olmaz. Ha bakın burada mistik yok. Mistik olma bu. iki yüz seksen bin zaten. Ver gel bakalım. Bunu da koyalım dostlar. Gördüğünüz hepsini koyuyoruz sıra sıra. Ya ben ne güzel. Şimdi şunu düşünüyorum. Acaba güncelleme gelecek ya dostlar. Biliyorsunuz ben indeksi neye kadar tamamladım? Yani benim hani bu base'e sahip olabileceğim şekilde ta- tamamladım. Acaba diyorum ki güncelleme gelince bunlar benden gidecek mi? Neyse göreceğiz ya geldiği zaman. Değersiz brainrot arıyorum. üç yüz altmış K'lık var. Burada yok. Şöyle üste çıkalım. Mateo'yu harcayamam. Los Orcalitos var ama ben bunu vermek istiyorum. Bu yani hiç sevmiyorum. Bu çok değişik bir şey. Bunu vereceğim. Ve dostlar evet. Güncelleme geleceği zaman ve toplayabildiğim kadar toplamaya çalışacağım. Arkadaşlarla yapacağız. Bakalım. Evet etkinlikleri çünkü hepsi başladığı zaman siz de yapın bu arada, toplayın. Şimdi bakalım. yüzde bir şansla gelme ihtimali. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi dostlar bakalım benim kaç tane Spider'ım var. Arkadaşım hesabımda bir şey. Bakın mesela üç tane şeyim var. Görüyorsunuz zaten. Ne derler buna? üç tane bakın Saturn'umuz var. Bu Saturn'ları kullanırız. Şimdi düşünsene admin tüm etkinliklere basmış. Rainbow dahil olmak üzere. Biz şimdi birleştirdik üçünü. Geldiği zaman bakın taktik ne biliyor musun? Şimdi benimki inşallah benim base'im burada. Arkadaşım base'i şurada olur. Ben buraya tam geldiği zaman satın alacağım. O orada tam satın alacak. Öyle öyle döngü yapacağız. Ve tüm etkinliklere vurmasını sağlayacağız. Bu şekilde ne olacak? Çok değerli bir şey olacak. Bakalım deneyeceğiz. Olacak mı olmayacak mı hakkında bilgim yok. Bir de, bir de zaten admin şeyi mutasyonu da basacak ya. Tam böyle kullanmalık. Ondan sonra Mateo kaç tane Mateo'm var? Bir tane burada var dostlar. Üst katta var mıydı? Yoktu. Üst katta bir tane daha Saturn'umuz var. Güzel. Şöyle aşağı binelim. Bir tane burada şeyimiz var. Bir tane burada benim var. Tam arkadaşım hesapta da var. Üç tane Mateo burada var. Çok iyi Mateo etkinliği de yapabileceğim. Mükemmel. Ve şunu tekrar toplayalım dostlar. Gördüğünüz üzere.
Ve dostlar yeni güncelleme hakkında bilgiler bunlardı. Bakalım yarın, bugün ben güncelleme acaba ön-, öncesinden bir normal bir güncelleme bekliyordum. Olmadı. Evet bakalım yarın saat beşte. Büyük ihtimalle Grow a Garden da galiba update'i saat beşte geliyor dostlar. Acaba sizce hangisi daha iyi oynanır? Ya şimdi hep ayrı ayrı olduğu zaman millet bence Grow a Garden oynardı ama sanki Steal a Brainrot biraz daha fazla oynanırmış gibime geliyor. Ya Grow a Garden'ın update'leri o kadar da benim ilgimi çekmedi. Hiç oynamadım bu arada, söyleyeyim, hiç Grow a Garden'a ilgim yok. Ya o kadar çünkü eğlenceli bir oyun değil. Tek yaptığın şey ek şey yap falan yani topla. Ama bu oyun yani bir, bir şey çaldığın zaman sana bir yani bir, ne bileyim yani hoşuna gidiyor, eğlenceli bir oyun. Anladın mı? Bu oyunda bir eğlence var ama oyunda yani bir şey yok. Güncelleme gelince hiçbir bir rekabet yok. Bir şey yok ki. Yani özel herkesin özel server'ı var zaten, hiçbir şey yapmıyorsun. Neyse. Dostlar bölümümüzün sonuna geldik. Ya bence bilmiyorum. Bence Steal a Brainrot daha çok oynanacak gibime geliyor. Çünkü ikisi de aynı anda başlatacaklar etkinlikleri. Bakalım göreceğiz dostlar sizlerle beraber zaten. Yarın etkinlikte dediğim gibi özel server'ınız varsa abi erkenden girmeye özen gösterin. Ne olur ne olmaz. Ve dostlar bölümümüzün sonuna geldik. Umarım video hoşuna gitmiştir dostlar. Böyle bölümler için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yarınki güncellemeyi ben de bekliyorum. Bakalım neler olacak. Ve şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.